Evet değerli kardeşlerim, yüz ellinci ayet bize ne söylüyor? O kadar güzel bir mana ki zamanımıza herkes bir peygambere sahip çıkıyor. Ta baştan beri söylemiştik. Peygamberlerin tamamı Allah'a inananlara aittir. Ve peygamberlerin hepsi yeryüzündeki insanlara emanettir. Önce hıyanetten kurtaracağız. Emanete hıyanet, isyan, yani müşrik olmaktan kurtaracağız. Peygamberleri birbirinden ayırmayacağız. İşte son peygamber bize ait, önceki gelen peygamber filana ait. Hangi peygamberin elinizde kitabı var? Önceki peygamberlerin kitaplarını sahip olsaydınız bugün değiştirememiş olurlardı. Bir, onların sahip olduğu peygambere sen de sahip ol. Niye? Niye? Ona da selavat getir. Onu da sev, İsa'yı, Musa'yı. Bu neyi gösteriyor? Müslüman, Hristiyan, Yahudi ya da işte bir takım dinler. İbrahim'i. Halbuki hepsi inanan insana aittir. Yani iman ile bu ne oluyor? İman ettin, benim peygamberim, sonra ya peygamberleri sen tanımıyorsun. Bilmiyorsun, akraban değil, bir şeyin değil. Hangisini göndermişse her çağda gönderir. Bak bu çağda da göndermiş olsa gerektir. Mana görüküyor çünkü kıyamet alametleri hepsi tamam, anla diyorsunuz. Peki nasıl birbirinden ayırabiliyoruz? Bizim peygamberimiz, aynen bizim şeyhimiz, bizim üstadım, her şeyde bizim var ya da benim var. Bu neyi gösteriyor? İmanla küfür arasında git gel. Yani küfürle iman diyor Allah. Yani bizim peygamber deyince öbür peygamberi dışlamış oluyorsun. Bu doğrudan dışlamıyorsun, dolaylı yoldan dışlamış oluyorsun. Bu ne? Türkiye ile Arap ülkeleriyle, yani dünya ikiye üçe bölünmüş inanç manasında. Bir araya gelelim, tevhide gelelim. Bütün peygamberler Allah'ın gönderdiği peygamberlerdir, bize aittir. Bize emanettir. Bize aittir derken kaçamak yolu yok. Emanete sahip çıkacağız. Artık nerede kim bilemiyoruz. İsa, Musa bugün gelmiş diyorlar işte. Nerede kim bilemiyoruz, o ayrı konu. Ama emanete riayet. Emanete böyle mi bizim halimiz? Hayır, birbirinden ayırmak mı? Allah ayırmadıysa biz ayırmadık. Ayıranlar küfürle iman arasında. Hem inanır hem küfür. Bu ayak kayması demektir.
Şimdi İsrail Musa diyebilir. Evet, ayağa kaymış. Hem inanıyor hem de küfre düşüyor. Hristiyanlar gene öyle. Peki Müslümanlar nasıl olmalı? Müslümanlar nasıl olmalı? Şu an Müslümanlar da aynı. on dört asır önceki peygamberi severler, kabul ederler. Baş tacımız hepsi. Ama Musa'yı, Musa'yı, Nuh'u, İbrahim'i, Eyüp'ü, Yakup'u, Yusuf'u, yani Şuayb'ı hepsi bunlara gelince hadi nasıl yani nasıl inanıyoruz? Nasıl? Peygambere inanma şekli nedir? İnanma şekli. İnanma şekli nedir? Allah ayırmıyor. Allah birbirinden ayırmıyor. Şimdi yüz tane selavat gönderdiysen öbür peygamberlere de yüz selavat gönder. Yüzer selavat gönder. Ya da onları da aynı sev. Seveceğin ki onun hayatından bir örnek alasın. Zaten ahirete giden peygamberleri çok severiz. Ya da peygamberimizi çok severiz. Elbette sevmeliyiz. Ama inanmak, ahirete gidene inanmak kolaydır. Dünyada olan peygamberlere inanmak ise zordur. Niye? E baskısı olacak. Şunu şöyle yap diyecek, bunu böyle yap diyecek. E, enaniyetini terk ettirecek sana, gururunu terk ettirecek. Bunlar hep lokum gibi, helva gibi vasıflar. Enaniyetini, bencilliğini, riyanı, hasetliğini bunları hep terk ettirecek sana. Peki bunları terk ettirince işte dünyadaki peygambere inanmış olacak. Dünyada peygamberler var mı? Var, var. İki tane olması gerekiyor. Belki geçen asırda da geldi de bize adını söyleyen yok. Daha önceki asırda da yine gönderdik, haberimiz yok. Daha ondan önceki asır haberimiz yok. Belki kimi Çin'de geçen asırda, kimi Afrika'da bilen yok. O zaman bilinen bir gerçek var. Geçmişten elbette ki önce geçmiş olanlar gelecekten haber verir. Peygamberler öğütleşmiş gibi birbirini haber verirler. Allah'ın emridir bu. Ama bizi birbirimizden ayırın diye haber vermez. Birbirimizden farklı görün diye haber vermez. Yani hadisler ya da peygamberlerin sözlerini dahi çarpıtarak anladığımız için bizim bizim, öbürü de bizim bizim yeryüzündeki fitnenin sebebi nedir? İşte şu ayete uyulmadığı için inanan insanlar imanla küfür arasında git gel zikzak yaptığı için yeryüzünde fitne devam etmektedir. Değerli kardeşlerim, sebepler vardır, sonuçlar vardır. Yoksa peygamberler hepsi Allah'ın gönderdiği peygamber. Nasıl birbirinden ayıracaksın? Neye istinaden ayıracaksın? Güzel de neye istinaden? Bütün peygamberler hep aynıdır.
Hazreti Adem babamızdan günümüze kadar, günümüzdekiler de dahil Allah'ın peygamberidir. Ha öyle seçelim, adını farklı koyalım falan. Yok, buna bizlerin gücü yetmez. Adını müçtehit koyalım, gazi koyalım, şunu koyalım. Bunlara gücümüz yetmez. Allah peygamber demişse, nebi demişse, Resul demişse o odur. Rasuller mutlak nebi olur, nebiler mutlak peygamber olur. Değerli kardeşlerim, imanımızı zedelemeyelim, küfürle iman arasında gidip gelmeyelim. Sonuç ne doğurur? Peygamberleri birbirinden ayırırsak net tek kelime fitnenin sebebidir. Bugünkü dünyada olan bizim peygamberimiz kelimesi fitnenin sebebidir. İşte Allah yüz ellinci ayetteki mananın içeriği fitnenin sebebinden uzak durun. Peygamberleri birbirinden ayırmayın diyor. Olay bu.